Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanala hoş geldiniz. Hepinize hayırlı cumalar. Bugün sizler ile beraber Arçelik'in analizini, teknik analiz, grafik analizini yapacağız. Öncelik ile kanala abone değilseniz abone olmayı ve video yararlı olursa beğenip arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bizi bilmeyenler varsa kanalda kripto paralar ve hisse senetleri ile ilgili analiz, bilgi içerikli videolar paylaşıyoruz. Tabii ki bu videolarda hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi vermemekteyiz. Tamamen kendi görüşlerimizi tüm şeffaflığıyla sizlere aktarıyoruz. Son karar her zaman sizin dostlarım. Profesyonel herhangi bir yatırım danışmanlığı hizmeti de vermemekteyiz. Evet, şimdi Arçelik analizimize geçelim. Hemen günlük grafiğe gelmek istiyorum bir günlükte. Büyük resimde size çok güzel şeyler göstereceğim. <clears throat> Arçelik göründüğü üzere Temmuz 2017'de bir zirve yaptı. 27 liralar, 27-60 liralar. Daha sonrasında o zirveden kısa sürede zamanlık aralarıyla düşüş yaptı. Düşüş ta ki nereye kadar geldi? 11.58'lere kadar. 11.58 bizim burada artık dibimiz oluyor arkadaşlar. Bu nokta. Düşüş burada geldikten sonra kısa sürede toparlanmaya çalışan Arçelik 21 liralara çıktı yeniden. Sonra biraz yataya şey yapsa da asıl kırılım bu noktada ikinci düşüşün gelmesiyle oluyor. Ocak 2020'de. Bu düşüşte yine 2017 zirvesinden sonraki yaptığı düşüş yerlerine aynı şekil 12-13 lira geliyor. Daha sonrasında burada artık düzenli bir şekilde yükselişe geçiyor ve ilk aşamada 2017'deki zirveye 2020 Ekim'de hızlı bir şekilde geçtikten sonra yeniden 54 liralara, sonrasında 83 liralara ilk de kıramıyor. İkinci defasında kırıyor 83 zirvesine de. Onun sonrasında da 130 lira ve sonrasında 155 lira direncini kırmaya çalışsa da aynı 2017'deki gibi kıramadıktan sonra en önceki desteğe düşüyor 84 liralara. 84 liradan toparladıktan sonra bu sefer ikinci denemesinde 155 kırılıyor ve şu andan itibaren de 156 liralarda arkadaşlar, pardon 147 bandı kırılıyor. 155 liralarda artık burası bizim yeni zirvemiz olmuş oldu, 177 liralar. Eğer bakarsak günlük grafikte hem 50 saatlik hareketli ortalamanın üstünde, biraz altında kalmış durumda, hem de 200 günlük hareketli ortalamamızın üstünde. Günlükte halen de şey arkadaşlar, yükseliş. Bakın en son burada vermiş günlükte 2020'de longu hiç bozmamış.
Halen daha yükseliş gösteriyor. Günlükte Arçelik nerelere gidebilir, ne yapabilir, kısa vadede neler yapabilir? Hemen bakalım. <clears throat> 4 saatliğe indik şu an. 4 saatlikte de göründüğü üzere burada bir kesişim geliyor. Bizim 200 günlük hareketli ortalamamız altta, 50 günlük hareketli ortalamamız üstte ve şu anda da tam 200 günlük hareketli ortalamamızın biraz üstünde. Şöyle bakıldığı zaman aslında yükselişlerde hep 200 günlük hareketli ortalamadan destek almış. Sadece bu noktada 200 günlük hareketli ortalamanın altına düşmüş ki burada düşüş gelmiş. Şu an halen de 200 günlük hareketli ortalamamızın üstünde, fakat hisseye bakılınca büyük resimde zaten yapabildiğinin en iyisini yaptığını da düşünüyorum. Kısa vade için konuşuyorum. Artık buradan 147'lere kadar da yine bir düşüş beklenebilir. Çünkü bu yükseliş trendindeki, bakın bu yükseliş trendi kanalı orta vadede büyük resimde baktığımız kanal. Bu kanalın orta bandı da var. Görüyorsunuz değil mi? Bu da destek direnç görevi görüyor. Şu an onun altındayız 4 saatlik mumda. Kapanış buralarda gelirse bir 147 denemesi de gelebilir arkadaşlar. Bunu da unutmamakta fayda var. Aksi takdirde yükseliş senaryosunda ilk önce 159'lar 160 liralar geçilmesi lazım ki yeniden 177'lere oynayalım ve daha sonrasında da 200'lere çıkabilelim. Anladınız mı dostlarım? Zaten uzun süredir Temmuz'dan itibaren hep zikzak, kısa vadede zikzaklar yapıyor. Bakın tam bir karar veremiyor. Yukarı mı aşağı mı, yukarı mı aşağı mı? Sürekli küçük küçük zikzaklar. Yani buradaki gibi, buradaki gibi ya yukarı ya aşağı değil. Bir yukarı bir aşağı, bir yukarı bir aşağı kısa kısa hareketler yapıyor. Artık karar vermesi de gerekecektir diye düşünüyorum. Bir 147'ler aşağı yönde gelebilir kapanışa göre. Yukarı yönde de 159'un yeniden çıkılması lazım ki 177'ler gelsin, 200'ler gelsin. Arçelik'te diyeceklerim bu kadar. Bu indikatörlere bakın, güzel sinyal veren indikatör VIP kombinasyonlara YouTube katıldan 60 liralık üyelik satın alarak videolarına erişebilir. Orada videolardan bu indikatörleri nasıl kullanabilirsiniz, nerede kullanabilirsiniz örnekleriyle videolar var. Her hafta sonu da yeni videolar stok olarak geliyor oraya, haberiniz olsun. O üyelere özel de canlı yayınlar bir şeyler düşünüyoruz. Kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.